İsmi Azam duaları. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Enes ibn Malik, Allah ondan razı olsun, bu duayı şöyle rivayet etmiştir. Allah'ım, yalnız sana hamd ediyorum. Senden başka ilah yoktur. İhsanları nihayetsiz Mennan sensin. Ey şefkati ve ihsanı bol Hannán u Mennân! Ey gökleri ve yeri eşsiz şekilde yaratan! Ey celal ve ikram sahibi Allah'ım! Bunları ikrar ve itiraf ediyor, senden dileniyorum. Efendimiz Hazreti Muhammed'e ve güzide ailesine salat eyle. Sen merhametliler merhametlisisin. Merhametine sığınıyorum. Lütfen ve keremen ihtiyacımı lütfet. Sa'd ibn Ebi Vakkâs radıyallahu anh da şöyle rivayet etmiştir. Ya Rabbi, sensin ilah, senden başka yoktur ilah. Sübhansın, bütün noksanlardan münezzehsin, yücesin. Doğrusu kendime zulmettim, yazık ettim. Affını bekliyorum Rabbim. Büreyde radıyallahu anh da şöyle rivayet etmiştir. Ey yüce Allah'ım! Dilenmek için kapına geldim. Şehadet ederim ki yegane ilah sensin. Senden başka bir ilah yoktur. Ne doğurulmuş ne de doğmuştur hakikatinin yegane sahibi. Ehad ve Samet yalnız sensin. Esma binti Zeyd, Allah ondan razı olsun, o da şöyle rivayet etmiştir. Elif, Lam, Mim. Allah'tan başka ilah yoktur. Haydır, kayyumdur. Sizin ilahınız tek bir ilahtır. Ondan başka bir ilah yoktur. O Rahmandır, Rahim'dir. Muaz İbni Cebel, Allah ondan razı olsun, onun rivayeti ey celal ve ikram sahibi şeklindedir. Muaz İbni Cebel'e ait diğer rivayet de şudur. Ey yüce Allah'ım!
İhtiyaçlarımı yalnız sana arz ediyorum. Yegane ilah sensin. Senden başka bir ilah yoktur. Ne doğurulmuş ne de doğmuştur gerçeğinin biricik sahibi, Ehad ve Samet de yalnız sensin. Ebu Ümame ve El-Bahili, Allah ondan razı olsun, onun rivayeti de şu şekildedir. Ey merhametliler merhametlisi, sana teveccüh ettim. Yüzümü yalnız sana döndüm. İbni Abbas, Allah ondan razı olsun, o da şöyle demiştir. Allah'ım, senden en yüce, en aziz, en ulu ve en kerim ismin hakkı için istiyorum. Ebu Derda ve İbni Abbas, Allah ikisinden de razı olsun. Onların rivayeti Rabbim, Rabbim şeklindedir. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'ın rivayeti Rabbim, ey Rabbim şeklindedir. Muaviye radıyallahu anh'ın rivayeti Allah'tan başka ilah yoktur. Büyük Allah'tır. Allah'tan başka ilah yoktur. Bir tek ilah O'dur. Onun ortağı yoktur. Mülk O'nun, hamd O'nadır. O her şeye gücü yeten, kudreti sonsuzdur. Allah'tan başka ilah yoktur. Gerçek havl ve kuvvet yalnız Aliyyü Azim Allah'a aittir ve O'nun lütfu iledir. Übade İbni Es-Samit, Allah ondan razı olsun, o da şöyle rivayette bulunmuştur. Allah'tan başka ilah yoktur. Bir tek ilah O'dur. Onun şeriki yoktur. Mülk O'nundur. Hamd de O'nadır. Onun sonsuz gücü her şeye yeter. Hamd Allah'a mahsustur. Allah Sübhan'dır. Allah'tan başka ilah yoktur. Büyük Allah'tır. Havl ve kuvvet sahibi yalnız Aliyyü Azim Allah'tır.
İmam Teberani şöyle rivayet etmiştir: Allah'tan başka ilah yoktur. Bir tek ilah O'dur. Onun şeriki yoktur. Mülk O'nundur. Hamd ile O'nadır. Onun sonsuz gücü her şeye yeter. Havl ve kuvvet sahibi yalnız Aliyyü Azim Allah'tır. Türkçe olan bu duaların şimdi Arapçalarını sizlere seslendireceğim. Reavetül İsmil Azam. Rivayetü Enes ibn Malik radıyallahu anh. Allahümme inni es'elüke bi enne lekel hamd ve la ilahe illa entel mennan. Ya Hannan ya Mennan ya bedi'as semavati vel arz ya zal celali vel ikram. Ya hayy ya kayyum en tusalli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammedin ve en tagziye haceti bi rahmetike ya erhamer rahimin. Rivayetü Sa'd ibn Ebi Vakkas. La ilahe illa ente sübhaneke inni kuntu minel zalimin. Rivayetü Bureyde. Allahümme inni es'elüke bi enni eşhedü enneke entellahu la ilahe illa ente el ehadus samedüllezî lem yelit ve lem yulet ve lem yekun lehu kufuven ehed. Rivayetü Esma bint Zeyd. Elif Lam Mim. Allahu la ilahe illahu el hayyul kayyum. Ve ilahüküm ilahun vahid. La ilahe illa huve'r-rahmanur-rahim. Rivayetü Muaz İbni Cebel. Ya zal celali vel ikram. Rivayetü uhra li Muaz İbni Cebel radıyallahu anh. Allahümme inni es'elüke bi enneke entellahu la ilahe illa entel vahidül ehad el ferdus samed ellezî lem yelit ve lem yulet ve lem yekun lehu kufuven ehed. Rivayet Ebi Ümamel Bahiliye. Ya Erhamer Rahimin.
Teveccehtu ileyk. Rivayeti İbni Abbas radıyallahu anh. Eselüke bismikel a'lel e'azzil ecelil ekram. Rivayeti Ebi Ebi Derdai ve İbni Abbas. Rabbi, Rabbi. Rivayeti Aişe. Ya Rabbi, Ya Rabbi. Rivayeti Muaviye radıyallahu anh. La ilahe illallahu vallahu ekber. La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh. Lehül mülkü ve lehül hamdü ve huve ala kulli şeyin kadir. La ilahe illallahu ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Rivayetu Ubade İbni Samit radıyallahu anh. La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh. Lehül mülkü ve lehül hamdü ve huve ala kulli şeyin kadir. Elhamdülillah ve subhanallah ve la ilahe illallah vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Rivayetül İmam-ı Taberiye'nin radıyallahu anh. La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh. Lehül mülkü ve lehül hamdü ve huve ala kulli şeyin kadir. La ilahe illallahu ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Sadaka Resulullah.